Ben Elif. 34 yaşındayım, ilkokul öğretmeniyim. Eşim Murat mühendis, sakin, mantıklı, biraz da her şeyi akılcı açıklamaya çalışan bir adamdır. İki çocuğumuz var. 11 yaşındaki kızım Derin ve 6 yaşındaki oğlum Can. Derin tam bir hayalperest, sürekli resim yapar, şarkılar uydurur. Can ise enerjisi hiç bitmeyen, meraklı bir çocuk, sürekli "Anne bu ne, baba neden öyle?" diye sorular sorar. Kısacası evde sessizlik diye bir şey pek yoktur. Yıllardır küçük, sıkışık bir apartman dairesinde yaşıyorduk. Çocuklar büyüdükçe ev bize dar gelmeye başladı. Üst komşunun sürekli gürültüsünden, alt kattaki yaşlı teyzenin şikayetlerinden, asansörün sürekli bozulmasından bunalmıştık. Bir gün Murat işten geldiğinde, "Elif, hafta sonu yeni yapılan o siteye gidelim mi? Belki içimize sinen bir daire buluruz," dedi. Ben de heyecanlandım. Çünkü o sitenin fotoğraflarını internette görmüştüm. Ferah daireler, geniş balkonlar, çocuklar için oyun alanı, temiz bir çevre, tam hayalimizdeki gibi. Hafta sonu o siteye gittik. İçimize sinen bir daireyi kiraladık. Bir hafta sonra taşındık. Yeni apartmanın önüne geldiğimizde ilk izlenim gerçekten çok güzeldi. Bina tertemizdi, duvarlar henüz yeni boyanmış gibiydi. Komşular gülümseyerek selam verdi, girişte mis gibi deterjan kokusu vardı. İçeri adım attığımda burnuma taze boya, toz ve yeni başlangıçların kokusu karıştı. Salon büyük, pencerelerden güneş içeri doluyordu. "İşte bu," dedim. "İşte evimiz." Derin odasını görünce çığlık attı. "Anne, bak. Güneş tam buraya vuruyor." Can hemen dolabın içine girdi. Sanki orada gizli bir geçit varmış gibi. Gülüştük. O an içimde tarifsiz bir huzur hissettim. O gece yorgunluktan hepimiz erkenden uyuduk. Kutular hala ortadaydı. Perdeler takılmamıştı ama umurumuzda değildi. Ben mutfakta bir çay demledim. Murat balkon kapısını açtı. "Bak ne güzel sessiz burası," dedi. Gerçekten öyleydi. Ne araba sesi, ne kavga, ne gürültü. Sadece rüzgarın hafif uğultusu ve uzaklardan gelen bir köpek havlaması. Ama o gece uyumadan hemen önce garip bir şey fark ettim. Salonun duvarında silik bir gölge vardı. Hareket etmiyordu ama sanki birinin silüeti gibiydi. Kendime, ışığın yansımasıdır, dedim. Yatağa girdim. Murat'ın koluna sokulup, "Artık her şey yolunda olacak," dedim. O sadece gülümsedi. "Tabii ki," dedi. Ama bilmediğimiz bir şey vardı. O evin duvarlarında, bizden önce yaşanmış başka hayatların, başka seslerin yankısı vardı. Biz sadece farkında değildik. Henüz. Taşınalı bir hafta olmuştu. Her şey yavaş yavaş düzene giriyordu.
Perdeleri astım. Halılar serildi, mutfak yerleşti. Evin içinde artık yeni boya kokusu değil, sabun ve taze kahve kokusu dolaşıyordu. Murat işe gidiyor, çocuklar okula, ben de evde tek başıma, hem biraz dinleniyor hem de kalan kutuları toparlıyordum. O gün, tam öğle vaktiydi. Hava sıcaktı, perdeleri yarıya kadar çekmiş, radyoda bir müzik açmıştım. Elimde toz beziyle salondaki vitrin camlarını siliyordum. Bir anda kapı kilidinin sesini duydum. Ardından tanıdık bir ses. Elif? Ses o kadar netti ki dönüp baktım. Murat kapıdan içeri girmişti. Üzerinde sabah giydiği lacivert gömleği vardı. Yüzü ifadesizdi. Ona gülümsedim. Erken geldin, toplantı İptal mi oldu, dedim. Hiç cevap vermedi. Sadece ayakkabısını çıkardı. Başını kaldırmadan doğruca koridordan yatak odasına yürüdü. Bir an durdum. Garipti. Çünkü Murat her zaman gelir gelmez bir merhaba derdi. Bazen şakalaşırdı bile. Ama o gün sanki beni görmüyordu. Bir şey mi oldu Murat, diye seslendim. Cevap yok. Ellerimi silip peşinden gittim. Koridor sessizdi, sadece kalbimin atışını duyuyordum. Yatak odasının kapısı açıktı. İçeri girdim. Hiç kimse yoktu. Odanın ortasında güneş ışığı parlıyor, yatağın üzerinde yarısı açık bir valiz duruyordu. Dolaba baktım, perdeyi çektim, banyoya geçtim, boştu. Evde yalnızdım. Bir anda içim buz gibi oldu. Belki dışarı çıkmıştır, dedim kendi kendime. Ama kapının hiç açıldığını duymamıştım. Ayakkabılığına baktım, Murat'ın ayakkabıları hala oradaydı. Telefonumu aldım, onu aradım. Sonunda açtı. Efendim Elif, ne oldu? Sesi ofisten geliyordu. Arkada klavye sesi, konuşan insanlar. O sen. Sen az önce eve geldin mi? Hayır. Toplantıdayım, ne oldu? Ben seni gördüm Murat. Eve girdin, yatak odasına gittin. Elif, iyi misin? Vallahi gördüm. Bir sessizlik oldu. Sonra, yorgunsundur, dinlen biraz, dedi ve kapattı. Telefon elimde kala kaldım. Evin içinde sessizlik ağırlaştı. Salona dönerken pencereden dışarı baktım, apartmanın avlusunda kimse yoktu. Ama kendi yansımama baktığımda bir an için arkamda bir gölge gördüm. Hızla döndüm, kimse yok. O gün öğleden sonra çocuklar eve geldiğinde hiçbir şey belli etmedim. Murat akşam geldiğinde, senin yüzün bembeyaz olmuş, hasta gibisin, dedi. Gülmeye çalıştım, yorgunum sadece, dedim. Sanki biri bizimleydi ama görünmüyordu. Ve ben artık evde tek kalmaktan korkuyordum. O öğle vaktindeki o tuhaf olaydan sonra birkaç gün geçmişti. Ben hala olanı aklımda evirip çeviriyordum.
Kendimi, yorgunluk, stres, taşınma telaşı diyerek kandırmaya çalıştım ama ne zaman yalnız kalsam, sanki biri beni izliyormuş gibi hissediyordum. Koridordan geçerken ensemde bir rüzgar dolaşıyor, geceleri mutfaktan bardak sesi geliyordu. Yine de çocukların yanında güçlü görünmeye çalışıyordum. Yeni bir eve alışmaları kolay değildi. Özellikle Derin biraz içine kapanmıştı. Sürekli kendi odasında vakit geçiriyor, bazen saatlerce sessiz kalıyordu. Bir akşam, mutfakta yemeği hazırlıyordum. Tavada yağ cızırdıyor, arkadan televizyonda çizgi film sesleri geliyordu. Birden arka odadan bir kahkaha duydum. Derin'in kahkahasıydı. Ne güzel, sonunda neşelendi, dedim içimden. Ama o kahkahaya bir de fısıltı karıştı. Sanki biri onunla konuşuyordu. Kulağımı kabarttım. Tamam, tamam, şimdi sıra sende, diyordu Derin. Bir an tereddüt ettim. Can olabilir, diye düşündüm ama Can o sırada salonda çizgi film izliyordu. Kalbim hızlandı. Hemen ellerimi kurulayıp Derin'in odasına doğru yürüdüm. Kapının önüne geldiğimde sesler kesildi. Kapıyı hafifçe araladım. Derin halının ortasında oturuyordu, önünde bebekleri diziliydi. Ama karşısında kimse yoktu. Sanki birine bakıyormuş gibi gülümsüyordu. "Kızım, kiminle konuşuyorsun sen?" dedim. Başını çevirip bana baktı. Sanki çok normal bir şey söylüyormuş gibi. "Görmüyor musun anne? Ablamla oyun oynuyoruz." Bir an dona kaldım. Ne ablası Derin? Senin ablan yok ki. Yüzündeki gülümseme bir anda ciddileşti. Var anne. Elif ablam. Hep burada. Hani sen mutfaktayken yanıma geldi. Boğazım kurudu, kelime çıkmadı ağzımdan. Tamam, dedim sadece. Derin oyuncaklarına döndü, birine çay koyar gibi yaptı. Sanki görünmeyen biriyle oyuna devam etti. Odayı terk ederken içim ürperdi. Koridora çıkar çıkmaz derin bir nefes aldım. O anda yan odadan Can'ın sesi geldi. Anne. Oda kapım açıldı. Koşarak yanına gittim. Kapı aralıktı, içeride kimse yoktu. Rüzgar açmıştır, dedim ama camlar kapalıydı. Can korkudan battaniyeye sarıldı. İkisini de alıp salona götürdüm. Televizyonu açtım, sesini biraz yükselttim. O sessizlik, o uğultu kaybolsun istedim. Akşam Murat geldiğinde durumu anlattım. Yüzüme uzun uzun baktı, sonra gülümsemeye çalıştı. Çocuk bunlar Elif, hayal gücü işte. Yeni ev, yeni ortam, dedi. Ama o da fark etti. O gece Derin uyurken sürekli konuşuyordu. Kıpırdanıyor, fısıldıyordu. Kulağımı yaklaştırdım. Tamam abla, kimseye söylemem, diyordu. O an içimden bir ürperti geçti. Lambayı açtım, Derin uyuyormuş gibi hareketsiz kaldı. Ama odaya bir soğukluk çökmüştü. Sabah uyandığımda odanın ortasında bir şey fark ettim.
Derinin masa lambasının önünde yanık bir kibrit duruyordu. Evde kibrit yoktu. Korkum gittikçe artıyordu. O gün çocukları okula bıraktıktan sonra biraz hava almak istedim. Apartmanın önüne çıktım. Yeni taşındığımız sitedeki insanlarla pek kaynaşamamıştık henüz. Tesadüf bu ya, üst kat komşumuz Ayten Hanım'la asansörde karşılaştım. Elinde file vardı, pazar dönüşüydü. "Günaydın kızım," dedi gülümseyerek. Onlar da yeni taşınmıştı buraya. Ben de nezaketen sordum, alışabildiniz mi buraya? O da bana aynı soruyu yöneltti. Ya siz? Evi sevdiniz mi? Bir an durdum. Gözlerim istemsizce yere kaydı. Evet, dedim yavaşça, ama bazen garip şeyler oluyor gibi. Yani sesler falan. Kadının yüzündeki gülümseme bir anda dondu. Elindeki fileyi yere koydu, başını biraz eğdi. Sanki uzun zamandır söylemek isteyip de içinde tutmuş bir sırrı vardı. "Bak Elif kızım," dedi sessiz bir tonla, "bunu sana söyleyip söylememekte tereddüt ettim ama, senin yaşadığın dairede daha önce kimse uzun süre duramamış." "Nasıl yani?" dedim, bir an kalbim sıkıştı. Orada, sizden önce yaşlı bir kadın oturuyormuş. Herkes ona, Hacer Hoca, dermiş. Büyüyle uğraşırmış. "Büyü mü?" dedim şaşkınlıkla. "Evet kızım. Cin çağırır, muska yazar, kimi zaman gece yarısı dua edermiş. İnsanlar uzak dururmuş ondan. Ama bir gün yardımcısı gelmiş, kapıyı çalmış, açan olmamış. İçeri girmiş, kadını yerde ölü bulmuş. Gözleri açık, elleri kaskatıymış." Bir an tüylerim diken diken oldu. Kadın devam etti. "Doktorlar kalp krizi demiş ama herkes başka bir şey konuşuyor. Yine bir ritüel yaparken cinler aldı onu, dediler. Onun odasında garip semboller, mumlar, kurumuş bitkiler bulmuşlar. Herkes bu olayı konuşuyor. Ben de karşı komşumdan öğrendim. Eğer doğruysa dikkat edin," dedi. Bacaklarım titredi. Sanki dizlerimin bağı çözüldü. Ayten Hanım, ben konuşmayınca, "Kızım iyi misin?" dedi. Ben zorla, "İyiyim, sadece biraz başım döndü," diyebildim. Eve dönerken apartman koridoru bomboştu. Ama her adım attığımda, yukarıdan, tavandan tıkırtılar geliyordu. Evin kapısını açtığımda içeride keskin bir yanık kokusu vardı. Sanki kibritle bir şey tutuşturulmuştu. Mutfağa baktım, her şey yerindeydi. Ama salonun duvarında küçük, siyah bir leke vardı. Sanki biri duvara dokunmuş da parmak izi kalmış gibiydi. O akşam Murat geldiğinde olanları anlattım. Yüzüme baktı, sustu. Sonra, "Elif, komşu dediklerine inanma. Her yerde söylenti olur," dedi ama sesi bu kez inandırıcı değildi. Sanki o da içten içe ürkmüştü. Gece herkes uyuduktan sonra ben mutfakta oturuyordum.
Bir bardak çay aldım, masaya oturdum. Duvar saatinin tıkırtısı dışında hiçbir ses yoktu. Ama bir anda arkadan bir kadın sesi duydum, fısıltı gibi. Beni kimse gömmedi. O an kalbim duracak sandım. Arkama baktım, kimse yoktu. Ama çayın buharı hafifçe yana doğru savruluyordu. Sanki biri yanımdan geçmiş gibi. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Sabah olunca kararımı verdim. Bu evde bir şey var. Biz burada daha fazla kalamazdık. Ama kocamı buna ikna edemiyordum. Taşınmak masraflı bir şeydi ve biz daha yeni taşınmıştık bu eve. Ayten Hanım'la konuştuğum o günden sonra artık hiçbir şey aynı değildi. Evin havası değişmişti. Sanki nefes almak bile zorlaşmıştı. Her köşede bir ağırlık, bir bakış hissediliyordu. Gündüzleri bile ışık yetersiz geliyordu. Güneş doğuyor ama evi aydınlatamıyordu. Derin hala ablasıyla konuşuyordu. Artık açık açık onunla tartıştığını, bazen ağladığını bile duyuyordum. Bir sabah kahvaltıda bana dönüp, "Anne, Elif abla dün gece çok sinirliydi," dedi. "Ne oldu kızım?" dedim. "Siz gitmek istiyorsunuz ya, o yalnız kalmak istemiyor." Elimdeki bardağı düşürüyordum az kalsın. Murat hemen araya girdi, "Yeter artık Derin," diye bağırdı. Ama kızım korkmuştu, gözleri doldu. "Ben yalan söylemiyorum baba," dedi sessizce. Can da ağlamaya başladı. O sabah işe giden Murat, akşam eve geldiğinde ilk kez o da ürkek görünüyordu. "Bugün şirkette aklım hep sizdeydi," dedi. "Bu evde gerçekten bir gariplik var." O gece taşınmaya karar verdik. Ama sabahı beklemek zorundaydık. Çocukları yatırdık, eşyaları toplamaya başladık. Valizleri koridora dizdim, perdeleri kapattım. Murat da balkondan dışarı bakıyordu. "Sabah çıkarız, tamam mı?" dedi. Başımı salladım. Saat gece 3 sularındaydı. Birden yatak odasının kapısı kendi kendine açıldı. Kapı yavaşça, gıcırdayarak duvara çarptı. Murat refleksle el fenerini aldı. "Kim var orada?" diye seslendi. Cevap gelmedi. Derin'in odasından bir ses geldi. "Gitmeyin." Sanki iki ses üst üste biniyordu. Biri kızımınki, diğeri daha kalın, yabancı bir tondaydı. Koşarak odaya gittim. Derin yatağında oturuyordu. Gözleri açık ama sanki görmüyordu. Yanına gittim, omzuna dokundum. "Derin, anneciğim uyan," dedim. Bir anda gözlerini bana çevirdi ve çok sakin bir sesle, hiç onun sesine benzemeyen bir tonda, "Gidemezsiniz," dedi. O an bütün vücudum buz kesti. Murat geldi, kızımızı kucağına aldı. Derin başını göğsüne koydu, bayılmış gibiydi. Tam o sırada mutfaktan tabak sesleri geldi. Ardından bir cam kırıldı. Can uyanıp ağlamaya başladı. Her şey birbirine karıştı.
Ben çocukları kucakladım. Murat kapıya koştu. Ama kapı açılmıyordu. Sanki biri dışarıdan tutuyordu. Murat var gücüyle çekti. Sonunda kapı aniden açıldı. O an arkadan buz gibi bir rüzgar esti. Koşarak dışarı çıktık, merdivenleri inmeye başladık. Arabaya bindik, Murat motoru çalıştırırken Derin yavaşça gözlerini açtı. "Anne," dedi kısık bir sesle, "Elif abla pencerede duruyor." Dönüp baktım. Gerçekten, üçüncü kattaki pencereden biri bizi izliyor gibiydi. Ama yüzünü seçemiyordum. Gözleri sadece karanlığın içinden parlıyordu. O gece hiç durmadan şehrin diğer ucundaki küçük bir otelde kaldık. Ertesi sabah eşyalarımızı taşımaya gelen nakliyecilere anahtarı verdik. Bir daha o eve hiç dönmedik. Yeni evimizde her şey sessiz, huzurlu. Ama bazen geceleri, Derin'in odasından ses geliyor. Uyuduğunu sanıyorum ama fısıltıyla konuşuyor. "Merak etme Elif abla, artık ben de seni unutmam."